Merhaba, Doçent Doktor Murat Turfan ben, kardiyoloji uzmanıyım. Bu videoyu Risky Baby projesi için gönüllü olarak diğer arkadaşlarımla beraber çekiyorum. Gebelikte kalp hastalıkları önemli ama kalp hastalıkları gebeliğe engel değil. Gebelikte bazı değişiklikler olmasını zaten bekliyoruz. Nabzın biraz artmasını, bebeği besleyebilmek için kan hacminin biraz artmasını bekliyoruz. Buna bağlı olarak kalbin yükü biraz artıyor, birazcık tansiyon düşmesine meyil oluyor. Bu normal insanlarda herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor ama ciddi derecede kalp kapak hastalığı olan ya da kalp yetmezliği olan annelerde ciddi bir risk oluşturuyor. Neyse ki bunlar çok yüksek oranda gördüğümüz hastalıklar değil. Gebeliğe karar vermeden önce eğer kalp hastalığınız varsa kardiyoloğunuzun son bir kez daha muayene etmesi gerekiyor. Çünkü gebelikte demin dediğim gibi fizyolojik çoğu parametre değişiyor. Yüksek riskli gebelikler şunlar oluyor genelde: ciddi aort kapak darlığı, ciddi mitral darlığı varsa, pulmoner hipertansiyon varsa, aort kökü genişse ki bu gebelikte doğum sırasındaki artan basınca göre yırtılma riski oluyor. Bunlar yüksek riskli gebelikler. Bu hastaların aslında önemli bir kısmına gebelik önermiyoruz. Altta yatan problem düzeltilmeden. Hasbelkader gebelik gelişmişse yakın takip etmek gerekiyor. Özellikle kapağı değişmişse kan sulandırıcı kullanan gebelerde kan sulandırıcı tedavi ayarlamak çok önemli. Ama demin dediğim gibi bu hastalıklar, hani gebeliğe engel olacak kalp hastalıkları çok nadir. Kalple ilgili probleme sahip olanların çoğu vajinal doğum yapabilir, çoğu gebe kalabilir. Tabii ki yakın takip edilmeleri gerekiyor. Ve demin dediğim riskli tablolara sahipseniz de gebe kalmayı planlamadan önce bunların düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü gebelik sırasında kalple ilgili işlemleri yapmak hem riskli hem bebeğe zarar vermemek adına problemli işlemler. Keza ilaç kullanımı da önemli. Çünkü kalp ilaçlarının önemli bir kısmı bebeğe zarar verebilir. O yüzden gebelik sırasında mümkün olduğunca ilaçsız halletmeye çalışıyoruz işlerimizi. İlaç vereceksek de hastayı bilgilendiriyoruz. Olabildiğince kar zarar oranı yüksek ilaçları tercih ediyoruz. Ama günümüzde modern tıp sayesinde kalp hastalığına sahip kadınlar da gebe kalabilirler.